Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube kanalınıza profil resmi yapmayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bunun için gerekli site panzoid nokta com. Zaten bilmeyeniz yoktur. Hemen panzoid nokta com'a girdikten sonra aşağı iniyorsunuz. Orada Backgrounder üç diye bir tane bir şey var. Ona basıyorsunuz. Sayfa yüklensin bir saniye. Şimdi sayfa yüklendi. Burada böyle şeyler var. Ondan sonra bakın şurada Basics var. Basics'e basıyorsunuz. Orada Type YouTube One var. YouTube Channel Avatar diyorsunuz ve basıyorsunuz. Ondan sonra böyle bir şey geliyor. Ondan sonra şey, isterseniz şuradan rengini ayarlayabilirsiniz. İsterseniz de internette indirebilirsiniz. Ben bir saniye şöyle yapacağım. üç sekiz sekiz. Ben başka şey indireceğim. Mesela ben arka plan yazayım. Güzel bir arka plan seçelim hemen. Bu arada arkadaşlar kare olmasına dikkat edin. sekiz yüz çarpı sekiz yüz yazın. Sonra bir sürü kare şey geliyor. Mesela ben şunu yapayım. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi resmi farklı kaydedelim. Evet diyorum. Ve burada şimdi şunu kapatayım. Bu insin derken indi. Şimdi hemen siteye geri dönüyoruz. Burada layer bir falan var. Buradan text image'e geliyoruz ve şuradaki fotoğrafa tıklıyoruz. Add image var. Sprite bir yazıyoruz. Sonra buna tıklayıp file select diyoruz. Ondan sonra bizim indirdiğimiz şeyi hemen bulalım, bulalım. Burada. Aç diyoruz. Böyle bir ekran geldi. Ondan sonra bir daha şurada bir tane add text var. Buna basıyorsunuz. Sonra sprite iki var. Burada Panzoid diye bir yazı var. Sprite ikiyi basılı tutarak şöyle yukarı çıkart, yukarı çıkartacağız. Çıkmıyor. Ha, şimdi çıktı. Evet, burada Panzoid diye bir yazı var. Ondan sonra şuradan istediğiniz bir tane yazı tipi seçiyorsunuz. Mesela ben ne seçsem şimdi hemen güzel bir tane seçeyim. Ee, hmm, mesela bunu seçeyim. Minecraft yazı tipi gibi. Şu an onu yazınca olmuyor. Evet arkadaşlar, bir saniye hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi hemen şuradan bir tane yazı tipi vardı. Hemen şunu seçelim. Ondan sonra şuradaki yazıya e, KingWish T V yazalım diyeceğim.
Şu an Enter'a bastım oldu. Ondan sonra şu renk değil, color, aynen şuradan rengi seçelim hemen. Kırmızı yapayım. Ok diyoruz. Siyah oldu. Neyse siyah olsun. Ondan sonra font size, buradan yazıyı büyütüyorsunuz. Ben şöyle bayağı büyüteceğim. Biraz küçük. Tamam, iyi. Text border'ı on yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu gölge herhalde. Thickness'ı arttırırsanız şuradaki yandaki şeyler olur. Şu color'u o yüzden beyaz yapacağım. Bakın gençler, şunların hepsini siyah yapacağım. Pardon, siyah diyorum. Beyaz yapacağım hemen. Böyle oluyor. Ondan sonra bu altta bir de thickness'ı arttır, arttırıcısı şöyle oluyor ama ben şöyle az bir şey yapacağım. Yani böyle iyi. Text shadow'u açıyorsunuz arkadaşlar. Bu da gölge. Şuradan hemen altı blur'u arttırırsanız gölge de artar. Evet arkadaşlar, böyle dedikten sonra işte bunu ayarladıktan falan sonra download your background diyorsunuz. Sonra finish diyecek. Download'a basıyorsunuz. Ondan sonra bu site açılıyor. Şimdi burada biraz bekliyorsunuz. Evet, background'ımızı hemen açalım. Photoscape ile açacak, ben biliyorum çünkü. Normalde hani Photoscape şey program olarak kullanıyorum. Evet arkadaşlar, açsın ben geleyim hemen. Evet gençler, gördüğünüz gibi en sonunda böyle oldu. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın.